Herkese merhabalar arkadaşlar. Polinomlar iki testiyle sizlerleyiz. Çok güzel sorularım var sizler için. Ve birinci sorumuzda başlıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Px polinomu x eksi üç ile kalansız bölünebildiğine göre, o zaman x eksi üç ile kalansız bölünüyorsa arkadaşlar P üç eşittir sıfırdır. Bize n'nin m türünden değerini sormuş. Arkadaşlar bana P üçü verdiğine göre onunla yola çıkacağım. X gördüğüm yere üç yazarsam, bak şuraya üç yazarsam iki çarpı üç altı, üç ile topladım dokuz. dokuz üzeri m artı bir olur. Eksi üç çarpı şuradaki x yerine de üç yazıyorum. üç üzeri n olur ve P üçün sonucu da sıfırmış. Şimdi buradan dokuz üç üzeri ikidir. üç üzeri ikinin bakın üst üste kuvvet görürsek çarparız biliyorsunuz. M artı birinci kuvveti eksi üç çarpı üç üzeri n. Arkadaşlar üç üzeri bir ile üç üzeri n çarparsam üç üzeri n artı bir olur. Karşı tarafta sıfır. Şimdi düzenleme yapıyorum arkadaşım. üç üzeri iki m artı iki. Bu eksi var önünde, karşıya atıyorum. üç üzeri n artı bir olur. Şimdi üstü ifadelerde denklem. Üstü denklemler arkadaşlar. Tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. Yani buradan n artı bir değerim iki m artı iki olur. E bize neyi yalnız bırak diyor. Neyi yalnız bırakmak için biri karşıya attım. N değerim iki m artı bir olarak bulunur. Cevabımız Adana. Ve ikinci sorumuza geçiyorum. Bu soruda arkadaşlar bakın. Soru zaten dikkat ederseniz üçün kuvvetleri şeklinde verilmiş üstler. O zaman ben x küp oluşturacağım ve x küp gördüğüm yere de kök iki yazıp sonucumu bulacağım. Bakın P X'te küçük bir düzenleme yapıyorum. iki tane x küpün dördüncü kuvveti. Eksi üç tane x küpün karesi. X üzeri altı. Yani bir de eksi bir var. Şimdi yapmam gereken tek şey x küp gördüğüm yere eksi kök iki yazmak. Bakın iki çarpı eksi kök ikinin dördüncü kuvveti eksi üç çarpı eksi kök ikinin karesi bir de eksi bir var. Buradan iki çarpı eksi kök ikinin dördüncü kuvveti dörttür arkadaşlar. Yani dört tane eksi kök iki yan, yan yana çarpın dört bulursunuz. Eksi üç çarpı kök, eksi kök ikinin karesi ikidir. Bir de eksi bir var ve sonucumuz arkadaşlar bir olarak bulunur. Cevabımız Edirne. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, polinom sorularından bize ne verilmiş, bizden ne isteniyor onu tespit etmemiz lazım.
Px polinomunun çarpanlarından biri x artı bir. Ha, bakın çarpanlarından biri x artı bir ise o zaman p eksi bir sıfırdır. E peki benden ne istiyor? Ba- e, bana ne sormuş? Bakın px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan bana diyor ki p bir kaçtır? Şimdi bak şuradan yola çıkıyorum. O verilenden yola çıkıyorum. P eksi bir arkadaşım eşittir. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi a. X gördüğüm yere şuraya da eksi bir yazıyorum. Dikkat et. Eksi b eksi üç eşittir sıfırdır. Burada arkadaşlar a artı b değerim eksi üç olur. Bu benim birinci ifadem. Şimdi P biri bulacağım. Bak P biri bulmak için polinomuma gittim. X gördüğüm her yere bir yazdım. Yani burada da bir yazdım, burada da bir yazdım, burada da bir yazdım. Hemen P bir. A, bakın A, bir üzeri yedi birdir, çarpı A'dır. Artı B eksi üç. Bana bunun sonucunu sormuş. Zaten A artı B'yi ben biliyorum. Eksi üç, eksi altı olarak cevabımız bulunur. Yani cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bakın arkadaşlar. Polinomlarda ne verilmiş ona dikkat edin, ne isteniyor? Bizden istenen hx polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan. Yani x gördüğüm yere iki yazacağım. Nerede iki yazacağım? H polinomunda. Yani bana dediği h iki kaçtır? Gideceğim yukarıda h iki oluşturacak şekilde x'e değer vereceğim. Dolayısıyla x yerine iki yazarsam oluşur. Bakın bu taraf ne olur? iki eksi iki çarpı q iki artı beş var. Karşı taraf iki artı bir üç tanedir çarpı h iki bir de artı sekiz var. Hocam iki eksi iki sıfırdır. sıfırla neyi çarparsam çarpayım gider. sekizi bu tarafa atarsam eksi sekiz olarak geçer. beş çıkart, beşten eksi sekiz çıkartırsam üçtür. Karşı tarafta üç tane h iki sonuç bulundu. Her tarafı üçe bölersem benim h iki değerim eksi bir olarak bulunur. Cevabımız Adana'dır. Bakın ne kadar kolay sorular. Artık böyle sorulara yani tıh diyeceksiniz, gerçekten kolay şeyler. Ve beşinci soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Beşinci soruda klasik bir soru karşınıza denemelerden mutlaka ama mutlaka çıkar. Bakın böyle bir soru görürseniz payda eşitleyeceksiniz. Yani bunu x eksi üç ile çarpacağım. Bunu da x eksi iki ile çarparak paydaları eşitliyorum. Bak şunun payına hiç dokunmuyorum. dört x eksi üçü aynen yazdım. Ama paydasını çarpanlara ayırırsak bir şey daha görürüz. Paydası x eksi üç ile x eksi ikinin çarpımıdır. Çarpımları artı altı, toplamları eksi beş olan iki sayı oradan. Bakın x eksi üç ile yukarıyı çarptım. Ax eksi üç a'dır.
X eksi iki ile b'yi çarptım. Artı b x eksi iki b'dir. Paydamız da arkadaşlar x eksi üç çarpı x eksi ikidir. Şimdi arkadaşlar şu paydalardan kurtulabilirim. Paydalar eşit. O zaman paylar da eşit olacak. Bakın dört x eksi üçün ax artı bx. Ben bunu x parantezine alırsam arkadaşım a artı b tane x olur. Sabitler eksi üç a kaldı. Bir de eksi iki b kaldı. Bakın arkadaşlar polinomların eşitliğini hatırlayın. X'in katsayısı x'in katsayısına eşit olacak. Yani a artı b değerim dörttür. Sabit sabite eşit olacak. Yani buradan e, eksi üç a eksi iki b eşittir eksi üçtür. Arkadaşlar bakın iki a artı b'yi en kolay nasıl oluştururum onu düşünüyorum. Ben şöyle düşündüm. Yukarıdakini eksiyle aşağıdakini de eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam. Bakın eksi a artı üç a iki a oluşur. Eksi b artı iki b artı b oluşur. İstenen oluşur. Eksi dört artı üç eksi birdir ve benim cevabım eksi bir olarak bulunur. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Arkadaşlar eleştirilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, fikirleriniz bizim için önemli. Ee, kendim açımdan daha güzel videolar yapabilmek için kesinlikle bunlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum kişisel olarak. Ve geldik arkadaşlar altıncı soru. Bu da çok güzel bir soru. Ben olsam sınavda bu sene soracak olsam polinomlardan bu soruyu sorarım yani. Bakın arkadaşlar. Px polinom verilmiş üçüncü dereceden, Qx polinom verilmiş ikinci dereceden. Polinomlar için bakın P üç sıfırmış. Yani Px polinomun köklerinden birisi üçmüş. Ama Q üç sıfır değilmiş. Yani bu üç Qx'in kökü değil. O zaman Qx polinomun diğer kökleri de eşitmiş. Ha hocam o zaman şöyle düşüneceğiz. Bakın ben Qx'i yani x kare eksi ax artı b'yi arkadaşlar x eksi üç ile çarparsam Px'i elde ederim. Çünkü Qx'in Px'ten tek eksiği x eksi üç çarpanıdır. Qx'in, Px'in fazladan bir x eksi üç çarpanı var. Şimdi arkadaşlar dağıtıyorum. Bakın. Hepsini birer kez çarpacağız. Yani biraz iş, e, işlemli bir soru. Bakın ne oluşur? Şuradan karşısına yazıyorum. Px eşit olacak ya. X küp eksi ax kare artı bx. Şimdi eksi üçü dağıtıyorum. Bakın eksi üç x kare Eksi üç ile eksi a'yı çarpar, ax'i çarparsam eksi üç ax. Ve son olarak arkadaşlar eksi üç b olur. Bakın x küplerde bir sıkıntı yok. Onlar eşit. Eksi üç b'lerde de bir sıkıntı yok. Eşit. Ancak bakın şurada küçük bir düzenleme yapmam lazım. Şununla şunu bir araya getirirsem eksi a eksi üç x kare artı bakın bx eksi üç ax yani b eksi üç a tane de x var. Dolayısıyla karşılıklı olarak x karelerin katsayısı, bak şu x karenin katsayısı bu x karenin katsayısına eşit olacak. üç eksi iki a eşittir eksi a eksi üç olur. Bakın buradan a'yı bulabilirim. Hop bunu bu tarafa, eksi üçü de bu tarafa atarsam a eşittir altıdır. Bu birincisi. Daha sonra x'in katsayıları, bak bu tarafta b eksi üç a var. Karşı tarafta x'in katsayısı üç b artı iki var. Buradan b'yi bu tarafa atıyorum. Bak şimdi. B'yi bu tarafa attım arkadaşım. Ee, evet. Eksi üç a x değil yalnız şuraya dikkat edin. Eksi üç ile eksi a x'i çarparsam burası artı üç a x. Yani burası artıdır. Burası artıdır arkadaşlar. Orayı düzeltelim. Ee, a yerine üç yazıyorum. Şu b'yi karşıya attım. on sekiz olur. iki b artı iki olur. Buradan b değerimiz sekiz olarak elde edilir. Bize sorulan a artı b değeri altı ile sekizin toplamı on dörttür. Ve yedinci sorumuza geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bakın Px polinomunun katsayılar toplamı sormuş. Yani bana diyor ki hocam P bir değerimiz kaçtır diyor. E hocam ben şurada bunu uzun uzun gidip polinom bulursam uzar. Yani P bir kere ax kare bilmem ne dersem uzar. O zaman x gördüğüm yere bir kere bir yazacağım. bir yazarsam benim polinomum P bir artı iki tane P eksi bir olur. X yerine bir yazarsam iki eksi beş artı dört yani sonuç bir olur. İkincisi arkadaşlar bakın x yerine eşittir eksi bir yazıyorum. Bu sefer burası p eksi bir olur. Burası iki tane p bir olur. Ve karşı taraf bak eksi bir yazıyorum. iki, beş, dört toplarsam on bir olur. Yok etme metoduyla arkadaşlar P eksi biri yok edeceğim. Eksi iki ile çarptım ve taraf tarafa topluyorum. Bak dikkatli izle. Eksi iki tane P eksi bir artı iki tane P eksi bir gider. Eksi dört tane P bir artı P bir eksi üç tane P bir yapar. Karşı taraf eksi yirmi iki artı bir eksi yirmi bir yapar. Her tarafı üçe bölersem P bir değerimi bulurum. P bir değerimi arkadaşlar yedi olarak elde edilir. Cevabımız Denizli. Ve sekizinci soruya geçiyorum.
Arkadaşlar Px polinomunu, polinomu x kare eksi x artı bir ile bölündüğünde bölüm qx artı bir. Bakın şöyle yazabilirim. Hani bölme kuralını hatırlayın. Px polinomu arkadaşlar eşittir x kare eksi x artı bir, yani bölen çarpım bölüm. Bölüm neymiş? Qx artı bir. Artı bir de kalanı eklersem px polinomu bulurum. iki x eksi bir. Şimdi bana ne verilmiş? Ne soruluyor? Oraya gidelim. Bak şimdi. Qx polinomunun sabit terimi. Yani bana diyor ki hocam Q sıfır eksi ikidir. Ha, Q sıfır eksi ikidir. Px polinomunun x artı bir ile bölümden kalan bana diyor ki p eksi bir kaçtır? Bunu da soruyor. Çok basit. Hemen p eksi bir oluşturmak için x yerine eksi bir yazacağım. Ve ondan sonra devam edeceğim. Bak x yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir yazarsam arkadaşlar burası üç olur. Burası x yerine eksi bir yazarsam q sıfır olur. X yerine eksi bir yazarsam eksi üç de buradan oluşur. Arkadaşlar Q sıfırı bana vermiş. Götür yerine yaz. Eksi iki yazıyorum Q sıfır yerine. Ve dolayısıyla arkadaşım P eksi bir değerim. Bak üç çarpı eksi iki eksi altı eksi üç daha eksi dokuz olarak bulunur. Cevabımız Edirne. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Bu çok güzel bir soru. Biraz düşünmemiz gereken bir soru. Bakın arkadaşım. Şimdi ben Px'i ikinci dereceden bir polinomla çarpmışım. Sonuç üçüncü dereceden bir polinom olmuş. O zaman benim Px'im birinci derecedendir. Yani Px'im arkadaşım mx artı n şeklindeki birinci dereceden polinomdur. O zaman çarpalım. Bak x kare artı bir çarpı mx artı n eşittir. Dağıtıyorum arkadaşlar. Bakın mx küp, hani x kareyi dağıtıyorum. Artı nx kare artı mx artı n. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Karşı tarafa, yani ax küp artı bx kare artı iki x artı üçe eşit. Şimdi bak polinomların eşitliğinden devam edeceğim. Dereceleri aynı olan terimlerin katsayıları eşittir. Yani ne demek istiyorum? Bak şu sabit, şu sabite. N'i buldum. üçtür. Bu bir. Şu şuna eşit olacak. M'yi de buldum. ikidir. O zaman benim Px polinomum ne oldu? Bak. M yerine iki yaz. iki x. N yerine de üç yaz. Aa bak gördünüz mü ne kadar kolay. Bana sordu P eksi bir değeri. P eksi bir değeri de x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi iki artı üç yani bir olarak bulunur. Bakın cevabımız Edirne. Çok güzel bir soru tarzı. Ve onuncu soruya geçiyorum arkadaşlar.
onuncu sorumuzda polinomlar için aşağıdaki bilgiler veriliyor. P K eşittir sıfır eşitliğini sağlayan yalnız bir tane K sayısı varmış. Yani bu ne demek istiyor arkadaşlar? Çift katlı kök. O zaman burası eksi üçe eksi üç olmak zorunda. Eşit kökler ya. Dolayısıyla benim A değerim arkadaşlar dokuzdur. Ve P X'in de sıfırı yani P üç eşittir sıfırdır. Bu bir. P X ve Q X polinomların ortak birer kökü var, vardır diyor. Ha, ortak kökü varsa bu ne olabilir? Zaten P üçün sadece bir kökü var. O üç olabilir. Hemen e, Q üç eşittir sıfır. Q üç, üçün küpü. dört çarpı üçün karesi artı B eşittir sıfır. Bakın arkadaşlar yirmi yedi, otuz altı. B eksi dokuz eşittir sıfırdan B değerimiz de dokuz çıktı. Dolayısıyla A artı B'yi bana sormuş. dokuz artı dokuz on sekiz olarak bulunur. Ve bir sonra ve on birinci soru. Bakın arkadaşlar bu sorumuzda Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı altıymış. Bak bu polinomun katsayılar toplamı altı ise bu polinomda x yerine bir yazdığında yani P ikinin değeri altıya eşitmiş. Bu bize verilen. Bize ne soruluyor bakın. Sabit terim. Hangi polinomun sabit terimi? Px artı üçün sabit terimi. Bu polinomda x gördüğün yere sıfır yazarsın sabit terim sorduğu zaman. Bana diyor ki P üç değeri kaçtır? Şimdi şu verilen sayesinde A değerini bulacağım. Daha sonra da P üç değerini bulacağım. Hocam P iki oluşması için x gördüğüm yere ne yazarım? Bak x eksi iki eşittir iki olacak ya. X gördüğüm yere dört yazacağım. X gördüğüm yere dört yazarsam P iki olur. Çünkü ben onun değerini biliyorum. Bak x gördüğüm yere dört yazarsam her yerde dört yazacağım. iki çarpı dördün karesi eksi dört çarpı dört artı a eşittir altı. Buradan a değerimi bulacağım. A değeri bakın dördün karesi on altı çarpı iki otuz iki eksi on altı on altı artı a eşittir altı. Buradan a değerim eksi on olarak bulunur. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. Daha güzel olsun. Ee, eksi on olarak bulunur. Bu bir. Hemen gidiyorum arkadaşım. Bak P x eksi iki eşittir iki x kare eksi dört x. Şuradaki a yerine de eksi on yazdım. A değerini eksi on olarak bulduk ya. Ve bize sorulan P üç. E hocam P üç oluşması için bu sefer x eksi iki üçe eşit olmalı. O zaman ben x yerine beş yazmalıyım değil mi? X yerine beş yazacağız. X yerine gidelim beş yazalım. P üç olur ve ben onun değerini bulurum. iki çarpı beşin karesi eksi dört çarpı beş eksi on. elli eksi yirmi on daha eksi otuz. Benim cevabım yirmi olarak bulunur. Cevabımız Adana. Ve testimizin on ikinci ve son sorusuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Aynı şekilde bize ne verilmiş? Ne isteniyor? Bak Px polinomu sabit terimi ikiymiş. O zaman diyeceğim ki Px polinomu sabit terimi P sıfır ikiye eşittir. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı. X yerine bir yazacağım. Bana diyor ki P iki kaçtır? Şimdi gidiyorum. Bakın şu P sıfır sayesinde biz neyi bulacağız? Şuradaki bilinmeyen A'yı bulacağız. Daha sonra da o A'yı yerine yazıp P ikinin değerini bulacağız. Arkadaşlar P sıfır oluşması için x küp gördüğüm yerlere eksi bir yazarım. O zaman x küp gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Bak burası P sıfır olur. X küpün küpüdür. Eksi birin küpü artı A çarpı x üzeri altı x küpün karesi eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir, bir de eksi bir var ve bunun sonucu da arkadaşım zaten bana vermiş P sıfırın değeri ikiye eşitmiş. Şimdi düzenleme yapalım. Eksi birin küpü. Bak eksi birin küpü eksi birdir. Artı a'dır burası. Eksi iki, eksi bir. Bunun sonucu iki ve ben buradan a'yı buldum. A değerim arkadaşlar altı olarak bulunur. Gideceğiz a'yı yerine yazacağız. A yerine altı yazacağız. Yani altı x üzeri altı, uzun uzun yazmayayım. Şimdi P ikiyi nasıl buluruz arkadaşlar? Bakın benim polinomda şurası ikiye eşit olması için x yerine kaç yazarsın? bir yazarsın. X yerine bir yazarsam burası P iki olur. Bak x küp yerine bir yazacaksın. X küp yerine bir yazdım, P iki oldu. Burada da x küp yerine bir yazarsam birin küpü olur. Artı A'yı altı buldum. altı çarpı x'ye x küp yerine bir yazarsam birin karesi artı iki çarpı x küp yerine şuradaki x küp yerine de bir yazıyorum. Bir de eksi bir var. Unutma onu. bir artı altı artı iki eksi bir. Benim cevabım arkadaşlar sekiz olarak bulunur. Bu testimizi de bitirdik arkadaşlar. Üçüncü polinom testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.